UTEP ailesinde olmaktan mutluyuz. Burada amaç fuardan ziyade ailenin bir araya gelmesi, tanışma, böyle bir katkıda bulunmaktı. Bunun için mutluyuz tabii ki.
İstediğimiz ürünü tek tek çevremizden sormak yerine artık UTEP'te gruba soruyoruz. Bizim bu ürüne ihtiyacımız var. Bu ürünü üreten imalatçımız var mı? Direkt imalatçıyı bulup onlardan fiyat alıp sipariş geldiği takdirde de üretip gönderebiliyoruz.
Öncelikle UTEP'li olmak demek, kardeşlik hukuku çerçevesinde güzel insanlar tanımak demek. Her şeyden önce insan kazanmak demek. Burada güzel insanlarla beraber güzel işbirlikleri, ticari faaliyetler, ticari noktada güzel kazanımlar elde ediyoruz.
Burada her sektörden insan var. Hem dost ediniyoruz, hem de insanların ne yaptığını görüyoruz. İnsanlar bizim ne yaptığımızı görüyor. Bugün gelen eş dost, aa sen bunu mu yapıyordun diyor mesela. Onlar da bizi tanımış oluyor, biz onları tanımış oluyoruz. Sonuçta birbirimize iş paslıyoruz. Bu yüzden güzel bir platform.
Hedefimiz ilk önce dürüst ticareti sağlayabilmek, samimi ticareti sağlayabilmek. Yani bunlarla birlikte hep özlediğimiz o ahlaklı ticareti gerçekleştirebilmek. Sami Bey'in de söylediği gibi yani ülkemize katkıda bulunabilmemiz lazım. UTEP bu programı çok güzel işleyen, çok güzel uygulayan bir platform.
Burada bir kardeşlik hukuku var. Bir sinerji oluşturup yani birçok firma burada iş yapabiliyor, onu gördük.
UTEP'li olmak aslında bir ayrıcalık, güç ifade ediyor aslında benim için. Ticaret ifade ediyor. Uluslararasına açılmak, Avrupa'ya, Afrika ülkelerine çok etkisi oldu bize.
UTEP demek birlik, beraberlik, kardeşlik demek. Bu kardeşliği biz daima ilelebet sürdürmek istiyoruz. Hedeflerimizde bu var. Doğru insanlarla doğru ticaret yapmak var. O yüzden buradayız.
UTEP bambaşka bir dünya açıkçası. Yani ufkunuzu inanılmaz genişletiyor. İnanılmaz bir network ağınızı genişletiyor. UTEP sayesinde biz Urfa'dan tutup İstanbul'a kadar birçok yerde iş yapma imkanımız oldu.
UTEP'li olmak öncelikle birlik, beraberlik, sevgi dolu, abi kardeş, birbirini seven insanların bir arada olması, vatanı milleti için bir adım daha öne çıkarabilmek için ne yapabilirsek bu amaçla buradayız. Önce memlekete, sonra vatandaşlarımıza, sonra kendimize bir nebze faydamız oluyorsa ne mutlu bize.
UTEP'li olmak ailevi bir duygu. Yani ticaret başta gelmek üzere ama burada biz aile olarak düşünüyoruz UTEP'i.
Organizasyon bence beklentilerin üstünde. UTEP çok yeni bir kurum, bir kuruluş olmasına rağmen yaptığı bu etkinlik bence çok önemli. Bu düzeyde, bu oranda bir etkinliği yapıyor olabilmesi bence çok kıymetli.
UTEP'te olmak çok büyük bir ayrıcalık. UTEP ailesine üye olan, UTEP ailesinde yerini alan herkes bilir ki UTEP üyeleri için çalışır, katma değer katar. Bugün burada olmak bizim için çok büyük bir keyif, çok büyük bir ayrıcalık.
Yerli ve milli her şeyden öte. Bir kardeşlik hukuku var, bir samimiyet var. Yani sanki görünmez bir şemsiye varmış gibi üzerimizde. İnsanlar birbiriyle ticaret yaparken biraz çekinebiliyorlar. Ama UTEP'te yaptığınız ticaretlerden çekineceğiniz bir şey yok.
UTEP aslında olması gereken bir aile sistemi.